Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün e, Berken'le ne yapıyoruz diye sorarsanız saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu diğer arkadaşımla da oynamıştım. Çok eğlenmiştik beraber. Bu sefer de evet bakmıyoruz.
Bakmıyoruz değil mi telefonlara?
E, şimdi de Berken'le oynayacağız. Ben de video çekiyorum bu arada. Bu arada ben adminin zırhını ve
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma ve onunla katmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın ikimizin kanalına, değil mi?
arkadaşlar bir de benim Nimda zırhım var. Admin zırhım da var.
Benim hiç zırhım yok arkadaşlar.
Bir şey olmaz yani.
Ya, yani eski hesabımda bir tane zırhım vardı.
Tamam. O zaman hadi videomuza geçelim. Saklambaç oynuyoruz. Herkes istediği kıyafeti giyebilir. Ben Sky'ın zırhını giyeceğim.
Hani öyle hani öyle bir yere saklanamazsın ki kanatlarım var.
Hayır hayır bak. Özelliğim sadece var bak. Özelliğim de bu. Böyle.
Özelliğine yukarı uçarsan bak kötü olur işte.
Ya yukarı, yukarıda kalmak. E, yukarıda kalmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Ne acaba?
Ben zaten uçamıyorum, bilmiyorum.
Ben adminin zırhını giyeceğim sonra hatta Minda'nın ikisini giyeyim. Sonra şey yaparım. Sky'ın zırhını giyerim sonra. Hadi gel başlasın. Kime be?
Ee, ilk önce dansı yapan.
Dur birazcık dur. üç, iki, bir. Ben yap.
Ya tamamdır, sayayım.
Gel şurada say, dur kucağıma alayım.
Nerede ben?
Gel. Hı. Şurada say gel. Şurada say.
Buraya mı saklanacaksın sen de?
Hayır ben e, dünyanın her yerine bakacaksın. Ama evler kısmı yok, tamam mı? Evlere gidemiyoruz. Evlerin içine ya da bak şu evlerin oraya kadar giremiyoruz. Tamam mı? Denizin içine de saklanamıyoruz.
Bu arada şey de yapabiliyor muyuz? Evlerin arkasına saklanabiliyor muyuz?
Yok, evlerin arkasına saklanamıyoruz. Bak dur sana göstereyim. Bekle. Bu evler kısmı yok. Bu evler kısmına giremiyoruz. Ama of, çok kötü yere ışınlandım. Bak şimdi izle. Ama bak buraya kadar şu çizgi var ya. Buraya geç, geçmiyoruz. Bu çizgi yok, robota da girem yok, arkasına da giremiyoruz.
Robota gire, robot arkasına girelim.
Denize hiç giremiyoruz. Yani tek bu dünya var. Robot yok.
Yani hiçbir şey yok.
Yani var işte.
Yani şey de yok mu? Ee, şu bak bir tane hani bu var ya şu.
Neresi?
Dönme dolap. Ona gidip
He oraya, oraya olur, olur, olur. Olur orası.
Tamam ben saklanıyorum hadi.
Tamam.
Bakma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaça kadar sayacağım?
elli.
on iki, on dört, on beş. Ay akladım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Arkam tam son sobe saklanmayan dedi. Ya neredesin şimdi? Seni çok iyi gördüm. Ben
Gördüm gördüm.
benim
Abo! Hiç bulam. Hiç. Bak beni anca adımdan bulabilirsin. Seni göremiyorum. Seni böyle de göremiyorum.
lan nerede? Lan o eski güncellemedeki hala kalan yer orada mı? Lan ben seni çok iyi görebilirim sanki.
Ben seni göremiyorum. Ben şu an dünyayı görebiliyorum.
Şu an bana bir ipucu verebiliyor musun?
Evet.
Ne? Versene bir ipucu.
Bak şimdi. Hmm. İpucu. <laughs> Ne versem? Bak şimdi. Ben Aa göreceksin.
Ben bakmıyordum zaten.
Böyle e, bir tane taş var yanında. Mor bir taş.
He o kazmaların orada.
Evet. Alabilirim belki. Bulamayacağım. Kesin ha. Kesin ha. Ben mükemmel bir yere saklandım.
Pes edebiliyor muyuz?
Hayır. Pes edebiliyoruz. Seni gördüm.
Lan burada mısın yoksa?
Seni görüyorum.
Çok mu yakınlarındayım?
Hayır. Yani Monster Lab'a mı girdin? Hayır. Gördüm. Abucu geçtim. La la. Ateş.
Kaynar mı kaynıyor?
Soğuk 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 çok soğuk. Dondum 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 dondum. Dondum vallahi dondum.
Ya birisi beni kucağına almaya çalışıyor. Kafam karıştı bir anda.
Evet seni görüyorum tam orada.
Lan pet takası istiyor adam.
Tam önündesin. Boş ver.
Tam önümdesin şu an.
Burada. Görüyor musun?
Evet. Soğuk bu arada, çok soğuk.
O zaman bu...
Oo, dondum. Dondum, daha çok soğuk oluyor. <gasps> Daha buz gibi, buz gibi. Of. Dondum, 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 ben dondum oralara çok dondum. Berken donuyorum. Berken donuyorum. Berken donuyorum.
Görüyor musun beni?
Görüyorum.
Neredeyim?
O evin yanındasın bak.
Çok mu yaklaştın? Lan sen yerini mi değiştirdin?
Hayır, gerçekten bak evlerime bak. İstiyorsan evlerime bak. Berken ılıklaştı. Ilıklaştı. Çok ılıklaştı. Bir anda sıcaklaştı. Sıcaklaştı.
Şurada. Burada mor bir taş var yanında.
Sıcaklaştı.
Çok mu sıcaklaştı? Lan buradan çıkamıyorum ben.
Denize mi girdin?
Evet, yanlışlıkla.
Arkadaşlar hemen bir çıkartma operasyonu.
Hala mı çıkamadım? Bir tabletine bakayım. Şaka şaka.
Dur, neden çıkamadım? Çıktım.
Tamam.
Dur bir bir şeye bakacağım. Yerime bakacağım. Oha, adım bile gözükmüyor. Sadece minicik gözüküyor. Al. Çıkarttım. Seni hala görüyorum. Pizzanın yanında.
Beni hala mı görüyorsun? Bir tane daha ipucu verebilir misin?
Son ama ha.
Tamam.
Neredesin?
Hoppa! Tam yanındasın.
Tamam o zaman.
Seni gördüm. Seni gördüm. Vallahi seni gördüm. Gel gel gel. Gene dört sekiz
Aha gördüm. Gel lan orada gördüm.
Ebeleme yerine gideceğiz.
Ebeleme. Aa! Koşmak yoktu. Ama ben koşamıyorum.
Ebeledim. Ama zırh kullanmak var dedim.
A- Ama ben koşamıyorum.
Hadi. Gene sen. Hatta bu sefer ben olayım hadi. Hadi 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 hadi. Senin için.
Tamam.
Bir, iki, üç,
Bak gözünü kapatmıyor. Bay bay.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk dokuz, elli. Önüm arkam sağım solum sola saklanmadım. Acaba benim gittiğim yerde misin? Buldum. Ay senin yerini bulmadım yalnız. Bilmiyorum sen misin?
Ama hayır hayır ama sen hayır ya hayır. İşte bunu yapmanı sevmiyorum bunu. Ama ben senin bunu yapmanı sevmiyorum ama hızlı koşuyorsun.
Tamam, hızlı koşuyorum.
O yüzden sen ebe ol ya. Ay yanlışlıkla pet takası gönderdim.
Hadi ben ebe oluyorum gene. Bu normal kıyafet bu arada.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi, yirmi bir, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk, kırk iki, elli.
Hoş gelmedin.
Bu sefer şuralara bir bakayım.
Çok yaklaştın.
Bu arada yer değiştirmek yok ha. Şuralara bir bakayım. Yer değiştirmek yok ha, haberin olsun.
Tamam.
Hmm.
Şu an az önce çok yakınlarımdaydın. Oha seni seni çok iyi görüyor.
Gördüm sensin. Evet sensin. Sensin vallahi sensin.
Ebeleme yerine gidiyorum. Ebeledim.
Sen bu sefer ben ebeyim.
Tamam hadi say. Ama bakma.
Bunu giyeyim mi?
Gö-
Bu zırh değil.
Ne? Bu da zırh.
Değil.
Tamam. Bakma ama. Gözlerini kapat.
Ya B, A, B,
Bakıyor bak.
Hayır, buradan böyle yapmışım bak. Bak böyle yapmışım. Buradan nasıl görebilirim?
Evet.
Yani.
Hav hav hav.
Baştan. Bir daha geç şuraya. Bir daha gel buraya.
Ne? Nereye?
Buraya gel bir daha, benim olduğum yere bak, beni görüyorsundur. Baştan. Şimdi sen oraya bak.
Benim saklandığım yer bir, aynı yer olacak ama.
Tamam. Ama
iki yüz kupa ligi için son
Elle.
Beni bulamayacaksın. Yüzde yüz bulamayacaksın. Beni yüzde yüz bulamayacaksın. Bu arada o...
Aklıma bir yerler geliyor da.
Ama bakasın mı gelmiyor?
Gördüm.
Aa nereden gör?
Vallahi dedim e, belki şeydedir.
Ama sen zıplıyorsun. Bu ne ya?
Bu zıplama zırhı.
O zaman zırhsa giyme.
Zırh yok ki. Admin bunu zırhlar yerine koymamış.
Göster o zaman.
Bak.
Bakayım dur. Bakacağım.
Sadece yavaş ağır çekim. Ağır çekim.
Ama sadece aksesuar merak ettim.
E orada o.
Evet.
Bak.
Koymuş mu?
Evet.
Oha, daha iyi. Tamam. Zaten çok büyük de zırh değil. Neyse çıkartırız. Senin adına. Hadi. Ben ebeyim. Ha ben?
Bak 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 kostüm giydi bir de.
Ben mi ebeyim? Sen ebesin. Yeter.
Bak sen onu giymeyeceksin. Onu giyme.
Tamam.
O zırhı hemen çıkart.
Çıkarttım.
O zaman hadi say. He ben sayıyorum, unuttum.
Sen say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Toprak yoka. Ben kendim giderken zırhı bir kullanacağım. Seni buradan çok rahat görüyorum.
Arkam tam doğum tabii.
Gerçekten seni buradan çok rahat bir şekilde görebilirim. Hatta sen beni hiç göremezsin.
Sen beni görüyor musun?
Evet.
Neredeyim?
Dans ediyorsun.
<laughs> O sesten duydun değil mi?
Hayır, gerçekten.
Hadi ben bay bay. Aa,
Şu an aşağı iniyorsun.
<laughs> Ya.
Aşağı iniyorsun.
Neredesin?
Nasıl söyleyeyim? İpucu vereyim mi?
İpucu ver.
Yükseklerde bir yerlerde.
Yani şu an o kazmanın yerini düşünüyorum çok iyi bir.
Hiç söylemiyorum. Vallahi ben seni hala görüyorum. Yani şuraya. Seni hala görüyorum. Uçuyorsun şu an. <laughs> Uçtun.
Burada mısın sen?
Hayır, orada da değilim.
Bir tane daha ipucu verebilir misin?
Yükseklerdeyim ve üstümde H yazıyor.
H.
Hayır hayır H değil. Hospit yazıyor.
Hospit.
İki kelimesini söylemiyorum. İki kelimesini söylemiyorum. Hospit yazıyor. İki kelimesini söylemiyorum.
Hospit mi?
Hospit.
Aha doktor.
Neredesin? Ben seni görmüyorum.
Hani beni buradan rahat görebiliyor.
Seni gördüm, seni gördüm, seni gördüm, seni gördüm.
Çok mu yakındayım?
Hatta sana sadık dost attım ama kabul etme.
Ay yanlış koydum dedi.
Çıktım çıktım. Orada değilim, orada değilim, orada değilim. Girme sakın. Öldüm arkadaşlar. Çok yaklaştım.
Aha. Gel lan buraya. Aha ebeleme yerine gidiyorum ben. Gittim bile. Gidiyorum.
Neden bebek ya?
Ebe. Ebe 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 ebe.
Yeter artık video.
Tamam. Bay bay, abone olun.
Dur dur gel.
Like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Gel şu dansı edeceğiz. Nerede o dans? Ha evet o dans.
Arkadaşlar yeter ki verelim.
Bitti benim.
Tırşika mamırşika, tırşika mamırşika. Desene be.
Elektrik olsun.
Burada başka açan aksesuara basalım. Bir tık.